Alo.
Merhaba, bu numarayı İman Hanım'la görüşmek için aramıştım.
Lütfen onun telefonunu arayın. Kendisi şu an burada değil.
Ben sizi Doktor Ayşe Hanım'ın kliniğinden arıyorum. Kendisini defalarca aramış olmama rağmen ona ulaşamadım. Bugün Doktor Ayşe Hanım'la bir randevusu vardı ama o muayeneye gelmedi.
Doktor Ayşe mi? Kendisi kadın doğum doktoru değil mi? İman daha önce onunla görüşmüştü zaten.
Evet, kendisi randevu için bizi birçok kez aradı ama müsaitliğimiz yoktu. Bu randevuyu da zar zor ayarladım. Eğer randevuya gelmeyecekse bir gün önceden bildirebilir mi acaba? Eğer bunu yapabilirse ben de diğer hastalara yer açmayı başarabilirim.
Tamam, ona söylerim. Teşekkürler, Allah hafız.
Ben iyiyim ama sağlığım pek iyi değil.
Hastaneye gidelim.
Hayır, önümüzdeki hafta için randevu aldım.
Ne oldu?
Belli olunca sana söylerim.
Necma, Ahmer'in yaptıklarından sonra sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani yaptığı şey yüzünden ben de çok utanıyorum. Eğer orada olsaydım yüzüne asla bakamazdım.
Ne diyeyim bilmiyorum. Ama Maha ile Fahri çok acı çekiyorlar. Evimiz resmen cehenneme döndü.
İmandan böyle bir şey beklemezdim. Çok iyi kalpli ve çok değerli biri gibiydi. Hem Ahmer bana İman'ın yaptıklarını anlattığında ben... Necma, bana biraz zaman ver lütfen. Ben Ahmer'le konuşacağım. Hatta onu azarlayacağım. Yani nasıl böyle bir şey yapabilir ki?
Oğluna istediğini söyleyebilirsin. Ama benim asıl aklımdan geçen ilk önce kimin boşanması gerektiği. Maha mı yoksa Fahri mi? Çünkü ben...
Necma, lütfen. Sonradan çok pişman olacağın bir şey yapmadan önce iyi düşün. 2 gün sonra uçağım var. İnan bana, eğer Ahmer Maha'ya bile bile haksızlık ettiyse cezasını ben vereceğim. Ve eğer tüm bunları fark etmeden yaptıysa veya biri onu kandırdıysa bence olanları iyice değerlendiririz. Çocuklarımızın yaptığı hataları düzeltmek bizim sorumluluğumuz.
Evet. Neyse, hoşça kal.
Ay. Ne oldu İman? Evlendikten sonra yemek yapmayı mı unuttun? Bütün ev yanık köri kokuyor canım.
Yenge, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ay, günümüz kızları da çocuk taşımakla başkasına lütufta bulunduğunu sanıyor. Sonuçta bunu ilk kez yaşamıyorsun. Bu durumda böyle olması normal. Neyse, yemeği bitirince Tipu'ya patates kızart. Sabahtan beri isteyip durdu. Canı çok çekmiş. Tamam mı? Biraz acele et.
Ne acelen vardı da beni bu kadar erken bıraktın anne? Aklına gelmedi mi? Yalnız kalırsam kim yanımda olacak? Beni senden başka kim koruyup kollayacak? Artık bana kim bakacak?
Gelmekle iyi yaptın. Aslında benim de aklımdan geçen.
Ahmer hep onu suçluyor ama.
Peki ya tanıklık ettiğimiz şeyler?
Bazen gördüklerimiz doğru değildir. Bir yanlış anlaşılma olmalı.
Yanlış anlaşılma vardı, düzeltildi. İman Ahmer'i cezbetmede önemli bir rol oynadı ve yakınlık kurmaya çalıştı. Burada Ahmer ve İman'ı birlikte çok kez gördüm. İman geç saatlerde ona kahve yapıyor ve Ahmer de onun yaralarını sarıyordu.
Ama o sizin damadınız. Ayrıca aralarında böyle bir yakınlık olması büyük bir sorun değil bence.
Öyle mi? Bu sizin için sorun olmayabilir. Biz şerefliyiz. Gelinimiz başka bir adamın elini tutamaz. Ve üstelik o adam görümcesinin kocasıysa. Ve Ahmer'den doğum gününde bir yüzük almış. Fahri ona lüks hediyeler almadı mı da gidip görümcesinin kocasından pahalı hediye istedi.
Kız kardeşin evlenmeden önce o çocukla görüştü.
Yeter! Artık haddini aşıyorsun. Ben size imanın hatırına katlanıyorum, bilin isterim.
Ben de şu an sana katlanıyorum. Çünkü ne yazık ki İman hala Fahri'nin karısı. Ama bir karar verdik. İman buraya bir daha geri dönemez. Ve çok yakında boşanma evraklarını göndereceğiz.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bak Fahri, sen mantıklı bir adamsın. Lütfen başkasının dediklerine inanıp yanlış bir adım atma kardeşim. İman doğru söylüyor. Sen baba olmak üzeresin. O hamile. Ve şimdi ondan boşanamazsın.
Faysal abi, ben şu anda imanın masum ve suçsuz olduğuna yürekten inanıyor olsam bile, hatta Ahmet'in onu tuzağa düşürdüğünü bilsem de, İman'ın bana bunu neden söylemediğini bilmiyorum. Yani İman neden herkes onu Ahmer'le o durumda görüp suçladığında bunu kabul etti? Bu hiç, hiç doğru değil.
Bak, kabul ediyorum. Bütün bunlar o sessiz kaldı diye oldu ama sandığın gibi bir şey yok, inan.
Faysal abi, bu olay düşündüğün kadar basit değil. İman yüzünden sadece bizim evliliğimiz değil, Maha'nın da evliliği mahvoldu. Bağışla beni. Eğer senin karın başka bir adamla anılsaydı, sen onu kolayca affedebilir miydin? Onunla barışır mıydın? Neyse. Bu çek sizin.
İman'ın bende olan parası. Al lütfen. Bebek doğana kadar ona para göndereceğim ve bebek doğduğunda tüm sorumluluğu ben üstleneceğim. İman isterse bebeği yanında tutabilir, ona karşı çıkmam. Ya da isterse çocuğumu bana verebilir. Ona ben bakarım. Müsaadenle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.